Yemeksepeti üzerinden cüzdanda bulunan parayı karta geri aktarma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Öncelikle Yemeksepeti uygulamasına giriş yaptıktan sonra hesabım butonuna tıklayın ve açılan sayfada cüzdan butonuna tıklayarak ilerleyin. Ve sonraki adımda karta geri yükle butonuna tıklayarak göndermek istediğiniz tutarı ilgili alana giriş yapın. Ve telefonunuza gelen onay kodunu ilgili alana giriş yaptıktan sonra belirtmiş olduğunuz miktardaki tutarı karta geri yükleme işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu kullandığınız bankaya göre paranın karta geçme süresi iki ila yedi günü bulabilir. Bu adımları takip ederek sizler de Yemeksepeti üzerinden cüzdanda bulunan parayı kartınıza geri yükleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bahsetmiş olduğumuz adımlardan işlemi gerçekleştiremediyseniz Yemeksepeti uygulaması üzerinden canlı yardım butonuna tıklayarak Yemeksepeti yetkilileriyle iletişime geçerek bu işlemi buradan da gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.